Sevgili gençler, bugünkü karmaşık sayı dersimize hoş geldiniz. ÖSYM tarafından mutlaka soru sorulan bir konudur. Dikkatlice takip edelim lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. Z1 sayısı verilmiş, Z2 sayısı verilmiş. Z1 eşlenik artı 2 Z1. Şimdi sevgili gençler, Z eşlenik artı 2 Z ifademizi şöyle yazalım. Z'nin eşleniği, Z1'in eşleniği 1 artı 2'yi. Burada dikkat ederseniz i'li kısmın işareti değiştiriyor. 2 ile çarpalım bunu. 6 artı 2i. Buradan gerekli işlemlerimizi yapalım. 7 artı 4i olup doğru cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu şurada sevgili gençler bakınız. Parantezi kaldıralım. Parantezi kaldıralım. 2 artı 3i eksi 3a artı 4i eşittir. Burada da parantezi kaldıralım şurada. 5 artı 4bi eksi 3 eksi 10bi. Burada gerekli işlemlerimizi yapalım. Eksi a artı 7i. Karşı tarafta sevgili gençler 2, bakın 5 ile eksi 3 toparsak 2 yapar. Eksi 4bi, 10bi daha eksi 14bi. İki karmaşık sayının eşitliğinden reel sayıları, reel kısımları birbirine eşit olacak. Yani burada eksi a eşittir 2 ve 7 eşittir eksi 14b. A dediğimiz değer eksi 2, B dediğimiz değer de eksi 1 bölü 2 olup A çarpı B şuraya yazalım. A çarpı B eşittir 1 olur. Doğru cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Eşitliğini sağlayan Z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce sağ taraftaki Z'yi sol tarafa atalım. 2 artı i çarpı Z eksi Z eşittir. Eksi 1 eksi 1 artı i. Bunu Z parantezine alacak olursak, şurayı Z parantezine alacak olursak, Z parantezinde sevgili gençler 1 artı i olur burası. Eşittir eksi 1 artı i. Pay ve paydayı bakın burayı her iki tarafı 1 artı i'ye bölecek olursak eksi 1 artı i 1 artı i olur. Buradan sevgili gençler pay ve payda paydanın eşleniğiyle çarpacak olursa şöyle şuraya taşıyalım. Z eşittir. Pay ve payda paydanın eşleniğiyle çarpılacak. Eksi 1 artı i. 1 artı i'nin eşleniği ise 1 eksi i olur.
1 eksi i. Bakın burada 1 artı i 1 eksi i çarpımı. Şurası sevgili gençler, daha önce bahsetmiştik. 1 kare artı 1 kare 2 yapar burası. Burası 2 olur. Burada da gerekli çarpma işlemleri yapalım. Eksi 1 artı i. İ ile 1'i çarpacak olursak artı i. Eksi i kare. Sevgili gençler, eksi i kare eksi 1'dir. Elindeki eksi var. Artı yapar. Eksi 1'ler bunlar birbirini ne yapacak? Götürecektir. Sonuç olarak yukarıda pay kısmında 2i bölü 2. İkileri de sadeleşecek olursak değerimiz i olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Bakın burada x artı y toplamı kaçtır diyor. Önce şu dağılımı yapalım şuradan sevgili gençler. Bakın. Z artı 2i eşittir 12i eksi 3zi oldu. Eksi 3z'yi bu tarafa gönderelim. Z parantezine alalım biraz. Pratik olsun. Artı 3i eşittir sevgili gençler. 10i olur. Eksi 2i bu tarafa eksi geçer. 12'den çıkarırsa 10i olur. Bu durumda 10i bölü 1 artı 3i. Buradan bu kesin pay ve paydasını şuraya taşıyalım. Paydanın eşitliğini de çarpalım. Z eşittir. Z eşittir 10i çarpı 1 eksi 3i. Bakın 1 artı 3, 3i, 1 eksi 3i. Eşleniyle kendisinin çarpımı reel ve sanal kısımların kareler toplamına eşittir. Yani burada 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9 toplarsak burası 10 olur sevgili gençler. Buradaki 10 ile bunlar sadeleşir. Bu durumda z eşittir. Buradaki i ile içlerindekilerini çarpalım. Eşittir i eksi 3 i kare yapar. Bu da sevgili gençler i kare eksi 1'dir. Eksi 1'dir burası. Eksi ile çarparsak z eşittir 3 artı i olur. 3 artı i olur. Bu durumda x artı y toplamımız 4 olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Bursa.
Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısı için diyor z üzeri 14 aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce bir z'yi bulmaya çalışalım. 8 i z'yi bu tarafa, sol tarafa atalım. Şöyle dikkat edelim. Attığımızı düşüp z parantezine alacak olursak 1 artı 3i eksi 8i eşittir 5 artı i. Burası sevgili gençler bakın. Burası 1 eksi 5i oldu. Bu durumda her iki tarafı 1 eksi 5 ile bölecek olursak bakın 5 artı i bölü 1 eksi 5i. Buradan sevgili gençler şöyle taşıyalım bunu. Her iki tarafı pay ve paydanın eşleniğiyle çarpalım. Durumda z eşittir. Z eşittir bakınız. 5 artı i çarpı 1 artı 5i. Burada kendisi ve eşleniğiyle çarpacak olursa 1 eksi 5i 1 artı 5i. Sevgili gençler burasının değeri reel ve sanal kısmının kareler toplamına eşit olacağından dolayı 1'in karesi 1, 5'in karesi ya da eksi 5'in karesi 25 toplarsak 26 olur. Bu durumda z karmaşık sayımız, burada da dağıtalım bunu sevgili gençler. Şöyle şurası 26 oldu. 5 kere 1 5 artı 25 i. Buradan artı i artı artı 5 i kare olur. Sevgili gençler i kare eksi 1'dir. Eksi 5 yapar. Yani şunlar birbirini ne yapmış oldu? Götürmüş oldu. Bu durumda z eşittir 25 26 i bölü 26 olur. 26'lar sadeleşecek olursak z sayımız i olarak karşımıza çıkar. Z i ise bakın z üzeri 14, z üzeri 14, i üzeri 14'tür. 14'ü 4'e bölersek sevgili gençler 2 kalır. Yani burası neymiş? İ kareymiş. İ karenin de eksi 1 olduğunu biliyoruz. Doğru cevabımız Denizli'dir. Altıncı sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi z'yi sol tarafa atıp z parantezine aldığımızı düşünelim sevgili gençler. Z parantezinde 2 artı i artı 1 eşittir 4 artı 2i. Buradan şu ifademiz 3 artı i oldu.
Her iki tarafı 3 artı i'ye bölecek olursak sevgili gençler 4 artı 2i bölü 3 artı i. Pay ve payda paydanın eşleğini de çarpacak olursa bakın burası şöyle olur. 3 artı i 3 eksi i 4 artı 2i 3 eksi i. Burası sevgili gençler 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1, toplarsak 10 yapar. Sorumuzu şuraya taşıyalım. Eşittir. Burası 10 oldu. Bu da çarpma işlemimizi daha yapalım. 4 kere 3 12. 4 kere eksi i eksi 4i. 2 ile 3 çarparsak 6 i. 2 ile eksi i çarparsak eksi 2 i kare olur. Eksi 2 kare. Bakın burası i kare eksi 1 olduğu için eksi 1 olduğundan dolayı burası artı 2 olacak. 12 de burada var. Ne olur? 14. 14 artı eksi 4 ile artı 6i'yi toplayacak olursak 2i bölü 10 olur. Z karmaşık sayısının reel kısmını soruyor bize. Sevgili gençler 14 bölü 10 yani 7 bölü 7 bölü 5. Burada sevgili gençler 10'a bölersek bunu 1 bölü 5 i olur. Reel kısmı ise sevgili gençler 7 bölü 5 olup doğru cevabımız Bursa'dır. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Z1 ve Z2 karmaşık sayıları verilmiş. Z1 Z2'nin iki katı olduğuna göre diyor A artı B toplamı nedir diyor. Şimdi buradan 3 tane A eksi 3 B I artı 5 eksi I eşittir. Şunu 2 ile çarpalım. 2A artı 2BI eksi 4 eksi 6i. Şimdi şurayı sevgili gençler düzenleyelim. Burada bakın 3A artı 5. Burada da i parantezinde alacak olursak bunu eksi hatta i parantezinde alalım. 3B artı 1i. Karşı tarafta bakın sevgili gençler 2A eksi 4. Bunu da B parantezine alacak olursak 2B eksi 6i olur. İki reel sayının eşitliğinden sanal kısımları sanal kısımlara, reel kısımları reel kısımlara eşit olacak. Dolayısıyla 3A artı 5 eşittir 2A eksi 4. Buradan A eşittir eksi 9.
Burada ise bakın sevgili gençler şunlar eşit olacak. Ama burada eksi var. Düşünün. Dikkat edin. 3b artı 1 buranın eksilisine eşittir. Eksi 2b artı 6. 2b bu tarafa geçerse 5b. 1 bu tarafa geçerse 5 yapar. Her iki tarafı 5 yapacak olursak b eşittir 1 olur. Bu durumda a ile b'nin toplamını soruyor bize şurada sevgili gençler. A artı b. A'nın değeri eksi 9, B'nin değeri 1. Toplarsak eksi 8 olup doğru cevabımız Adana. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler birlikte. Bu kesirde bakınız pay ve payda paydanın eşleniği ile çarpılır. Paydanın eşleni i'nin eşleni eksi i'dir. Çarpacak olursak eksi 6i artı 2i kare. Bakın bundan çarpımı eksi ile eksi i ile i'nin çarpımı 1 yapar sevgili gençler. 1 yapar. Hadi 1 diyelim buraya. Karşı taraf ne oldu? X artı i'ye eksi 3. Burası sevgili gençler i kare eksi 1'dir. İ kare eksi 1. Bunu şöyle düzenleyelim. Eksi 2 eksi 6i eşittir x artı i'ye eksi 3i. Eksi 3'ü sol tarafa geçirelim. Eksi 2. Bu artı olarak geçecektir. Bunu da toplandığı zaman eksi 3i eşittir x artı i'y olur. X eksi y farkı sevgili gençler. Burada x'imiz eksi 2'dir. Eksi 2 eksi eksi 3. Bu da sevgili gençler buradan x eksi y eşittir. Eksi 2. Bu eksiyle eksi artı yapacak birbirlerine. 3 yapar. Bunların da sonucu 1 olup doğru cevabımız Bursa'dır. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.